Elif.
Elif'ciğim ne iş yapıyorsun?
Öğretmenim.
Arkadaşlar eğitim ne kadar güzel ellerde değil mi? Gelecek ne kadar emin ellerde. Yemin ediyorum iki üniversite bitirmiştim. Şöyle bir hoca kadrom olsun. Nerede ne öğretmenisin?
Buranın herhalde ilkokulu oluyor.
Ha, yurt dışında öğretmensin.
Londra.
Ha. Ben oradaki kızlarla bir tanışıklığım var. Çok değerli insanlar, iyi eğitimciler hepsi. Ben çok memnun kaldım aldığım eğitimden. <laughs> Nereden geliyorsun bebek?
Aynı kuzenim.
İngiltere. Sen orada ne yapıyorsun?
Ben de büyük okul öğretmeniyim.
Ortaokul öğretmenisiniz.
Evet.
Arkadaşlar bu okul nerede? Böyle okul mu olur? Başka kim var öğretmen? Nerede hocasınız? Ortaokul, lise. Çiçek açıyorduk. Var mı hala öyle saçmalıklar? O gençlik o yüzden gelişmedi biliyor musun?
Hala var.
Böyle çiçek mi olur? Çocuklar çiçek olalım, çocuklar böyle oluyor. Mal olduk hocam, çiçek olmadık da diyemiyorsun.